Sağlıkta şiddetin temel nedenlerinden olan performans sistemi adı altında nitelikten yoksun, niceliğin kıymetlendirildiği bu sağlık sistemine karşı iyi hekimlik değerlerini savunmak için aynı zamanda bütün ötekiler lehine eşit, nitelikli ve ücretsiz bir sağlık hizmeti talebini daha güçlü dile getirebilmek için İstanbul Tabip Odası seçimlerinde Demokratik Katılım Grubu'ndan Merkez Delegasyon adayıyım. Daha iyi bir sağlık sistemi için mücadelede hekimlik sanatını öğrendiğimiz hocalarımızdan devraldığımız koca bir mücadele geleneğine ve gençlik enerjisine sahibiz. Beraber daha güçlüyüz. Bu sebeple bütün meslektaşlarımı 16 Ağustos'ta Haliç Kongre Merkezi'nde oy kullanmaya davet ediyorum.